Hayvan Dostu Ünlüler köşemizde bu hafta Başak Sayan ve Can Dostu Max'e konuk oluyoruz. on üç yaşındaki İspanyol Cocker cinsi Max'in hayatına nasıl girdiğini ve onunla olan ilişkilerini Başak Sayan'dan dinleyeceğiz şimdi. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkürler.
Max on üç yaşında ama çok sağlıklı görünüyor, maşallahı var, yeterince enerjik.
Max on üç yaşında.
Bizi gördüğünde çok sevindi, biz de onunla tanıştığımıza tabii ki.
Ee, aynen, aynen öyle. Max e, on üç yaşında ve doğduğu günden beri benimle birlikte.
Öyle mi?
on beş Kasım iki bin bir doğumlu. Ee, annesi de e, bizim bizimle birlikteydi, bizimle yaşıyordu. E, dokuz yavrudan biriydi Max. Şimdi geçmişte biraz daha farklıydı tabii, daha gençken. Şimdi biraz daha farklı. Fakat hiç değişmeyen bazı özellikleri var. Bir kere çok meraklı. Yani görüp görebileceğiniz en meraklı e, Cocker herhalde Max'tir. Yani eve girer girmez mesela çantaları kontrol eder, çantaları kafasını sokup içinde ne var ne yok, kendisine bir şey getirdik mi, aldık mı diye e, mutlaka bir bakar. E, çalma huyu vardır. Bazen masaya bir yemek koyuyorsunuz. Eğer uzun süre, yani uzun süre dediğim de böyle bir yedi sekiz dakika diyelim oradan kayboldunuz, o yemek yok yani. Masanın üzerinden o yemeği alır, yer ve hiçbir şey yokmuş gibi e, devam eder yani. E, on üç yıldır benle beraber, benle beraber uyuyor, benle beraber yaşıyor. E, yalnızlık duygumu tamamen mesela yok etti. Bazen böyle e, bir yerlere gittiğim zaman Max'i işte ailemin yanına falan bırakıyorum. Mesela dönüyorum gece, o gece Max evde yok, ertesi gün alacağım. Mesela o bir gün bile, o bir gece bile bana evde yalnızım hissini getiriyor. Aman çok fena. Gel buraya. Gel. Buraya gel. Gel buraya. Gel. Gel. Gel, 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 gel. Allah. Heh. Tamam mı? Hı. Tamam, birazcık heyecanlıyız. Tamam.
Siz yeni evlendiniz ve dönem dönem hani Amerika'da yaşamanız e, gerekiyor.
Evet.
Yani Max'ten ayrılıyorsunuz sanırım.
Hı hı.
O da sizinle seyahat ediyor mu?
Ee, yani çok uzun bir yolculuk olduğu için ilk gittiğimde mesela Amerika'ya birkaç ay kalacağım dedim, nasıl yapacağız? Çünkü ben Max'ten hiç ayrılmadım bugüne kadar. Max hayır oğlum, otur şurada. Otur, otur, otur. Ve çok da kötü hikayeler duydum bu konuyla ilgili. Korktum onu o kadar uzun yolculuğa götürmeye çünkü çok da yaşlı. on iki on üç saat uçacak. Artı daha uzun süre bir kafeste kalacak. O kafes işte e, uçağın bavulların taşındığı e, bölümünde kalacak falan. Hayvan panik olacak. Hani çok korktum, o yüzden alamadım yanıma.
O dönemde kiminle birlikte kalıyor?
Annemle birlikteydi ama tabii e, Mesela o dönem biraz rahatsızlandı. Psikolojisi iyi değildi yani o dönem. İlk kez ayrı kaldık çünkü üç dört ay.
Türkiye'de çok fazla sokak hayvanları ile ilgili bir şeyler yapılmaya çalışılıyor.
Evet.
Hani herkes, kimisi kendi elinden geldiğince, kimisi dernekler vasıtasıyla.
Hı hı.
Siz bir şeyler yapabiliyor musunuz bu konuda?
Ben yapıyorum şöyle ki, e, yakın çevremde yapabiliyorum. Mesela bu parka dönem dönem belediye, e, bir takım hayvanlar bırakıyor. Onları yuvalandırıyorum. E, bir iki tanesine yuva buldum şu ana kadar. Çok mutlular, çok şükür. E, bulamadıklarımı da orada beslemeye devam ediyorum. Yani, e, çok kar yağdığı zaman onları eve alıyordum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hani hayvanlar perişan halde ve dayanamıyorum. Max'le birlikte parka gittiğimizde gecenin bir yarısı mesela öyle bir bakıyorlar ki arkanızdan, kahretsin diyorsunuz ve hepsi birlikte zaten bütün mahallenin köpekleri bu apartmanın civarında gezerler ve gelirler.
Biliyor zaten.
Çünkü bilirler hani eve alıyorum onları.
Tabii. Türkiye'de hayvan hakları ile ilgili daha fazla neler yapılması lazım?
Türkiye'de hayvan haklarının olduğunu zannetmiyorum zaten birincisi. Ee, her gün gazetelerde okuyorum, duyuyorum, görüyorum. Ee, hayvanlara eziyet eden, tecavüz eden insanlar var. Yani artık onlara insan demek istemiyorum zaten. Kim hayvan, kim insan burada o tartışılır zaten. Bunun ön-, önlemini de alamıyorsun, önünü kesemiyorsun. Bir şekilde bunun için, e, gerekli, e, düzenlemelerin yapılması gerekiyor. E, ben de çok ümitli değilim aslında yani. Bunun için ciddi bir farkındalık gerekiyor. Fakat ben yıllardır o farkındalığı bir türlü göremedim. Yani artık hayvanlara nasıl bir insan, nasıl bir vicdan o şekilde davranabilir ve nasıl bunun bir karşılığı olmaz? Şaşkınım yani.
Sizin oyunculuk dışında bir de yazarlık tarafınız var ve iki tane kitabınız var şu anda.
Evet. Hı hı. Evet, üçüncüsü yolda, Mart'ta inşallah bitecek.
Öyle mi?
Evet.
Peki dördüncüsü için hayvanlarla ilgili bir proje yapmayı düşünüyor musunuz? Onlarla ilgili bir kitap.
Şu an hani öyle bir, bir şey yazma, e, düşüncem hiç olmadı. E, ama, e, şey romanlarımın içinde onları mutlaka kullanıyorum.
Peki son olarak izleyicilerimize vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Mutlaka bir evcil hayvan edinmeleri. Çünkü, e, gerçek sevgiyi, e, hissedebilmek için bundan daha iyi bir yol yok. Yani sizi karşılıksız seven bir varlık var karşınızda. Hiçbir şey beklemiyor sizden. Hiçbir şey ona kızsanız, bağırsanız, görmek istemeseniz bile kuyruğunu sallaya sallaya yanınıza geliyor ve elinizi yalıyor. Yani anladıkları tek şey sevgi sadece. Başka hiçbir şey bilmiyorlar. O yüzden ben her insanın, her çocuğun, e, bir, e, evcil hayvanla dost olmasını tavsiye ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Max'i de siz de tanıdığımıza çok memnun olduk.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.